Artık her yer her yerde ya odanda.
Abi.
<chuckles>
Evet biraz karışık. Bir gün yani beni yayında giyinirken görürseniz yayın açık kalmıştır. Her şey gözüküyor odadaki.
<chuckles>
Çek bir şey daha versene ya. Aynen. Ter bastı Kerem, ter bastı. Anlatamam sana.
Geç ısındık bir de ya.
Ne? Geç.
O geç ısındık.
İlk maçtı ya abi.
Bir şey diyeceğim, şimdi ısındık da.
Geç ısındık.
Ah be, bir son bir boost vardı belki. O boost'u yapmayacaktık.
Evet. <clears throat>
Ben gitmedim hiç abi. Çünkü adamların infosu yoktu. Ya site'dalardı ya rampalardaydı ya kardaydı ya long'daydı. Bilmeden boost'a çıktık.
Oh.
O kötüydü.
AWP değil, SSG. Ana bilgisayar. Bu ne lan? Ne kasası açtık biz? Ananı sikeyim.
Parçalanmış.
Kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim şimdi. Ne yaptım gördünüz mü?
Abi sen bu kasadan mı aldın bir
Abi o sikik kasa çıktı
Abi
sürü?
ya.
anahtarından çok mu aldın peki onu?
Abi sen 420 TL
<laughs>
Oğlum bir şey çıktı. SSG'ye benziyor. Amına koyayım.
<laughs> Bir sürü anahtarını al.
Kanka çok çok üzdü beni ya. Çok üzdü beni amına koyayım.
<laughs>
Bu kasa fi tarihinden kalma kasa ya. Anahtarları mor falan amına koyayım.
<chuckles> Bari kasası var mı abi ya? Bir açmaya
Var abi.
Abi press F to respect ya.
çalışsana, kasası var mı en azından?
Press F to respect yani.
Bir şey diyeceğim, bu bir işaret mi abi?
Aynen, bıçak mı çıkarıyoruz abi oradan şimdi?
Mahvolduk ya. Mahvolduk.
<laughs>
3 liraymış abi kasa.
Kasa 3 liraymış.
Evet.
Kasası 3 liraysa eder gene Melih. 0.75 kuruşluklardan zannettim ben.
Ha.
Vardır canım, buna da anahtarımız vardır herhalde beyler.
Ya bu yeni işte ya.
Çok yazık oldu be beyler. Mallığıma dalgınlığıma cevap verin.
<chuckles> Çok iyi ya.
Kanka bir baktım saçma sapan anahtarlar var. Kaç param vardı benim şeyde Steam'de?
Bir de mosmor anahtarlar ya amına koyayım, bok gibi rengi.
167 liram var. 63 liralık anahtar alacağım.
3 anahtar da 60 lira ediyor değil mi artık abi?
Evet ya Melih. Sorma doların haline.
Çok pahalı ya.
SWAT ikinci ay demiş. Okun Anlatatem, Ter Online Volume abone olmuşlar. Aa! No!
Sen ne diyorsun?
Manake! Sen ne diyorsun?
Abi
Oğlum dedim bak dedim gelecek dedim amına koyayım.
eldiven!
Sen ne diyorsun ya?
Nasıl ya?
Yani iki yayında arda arda eldivenimi almışım.
Hassiktir git lan.
Keyfime bakmışım.
Siktir git lan.
Hadi siktir git. Hadi siktir git şimdi.
<laughs> Eldiven.
Oh. Abi sarı sarı nasıl rahatlatıyor var ya insanı ya. Anlatamam sana ya.
<laughs>
Şu an eridim.
Kanka ama çok belli değil miydi? Bugün bir boklar olacağı.
Kanka bugün bir boklar olacağı çok belliydi ya.
Oğlum neler diyorsun ya?
Abi her yayında bir eldiven olmuyor böyle.
Of. Of. Öteki 70 bin lira. Bu da vardır 2000 lira falan.
Baksana bir neymiş neciymiş.
Bakayım ben bir bakayım bir bak.
Kanka bütün günü fitledi ya. Bak.
Fenaymış lan.
Az aşınmış.
Az aşınmış, çok iyi abi.
Az aşınmış çıktı abi bir de az.
A, 7000 7000.
7000 lira mı?
7000.
<laughs>
Çok iyi kanka, çok iyi, çok.
Kanka. Oturduğum yerden şuradan. Oturduğum yerden.
En pahalısı
Yine konu kapandı arkadaşlar.
Oğlum bir şey diyeceğim.
azaşım.
Konu kapandı şu an gene.
<laughs> Konu kapanıyor.
Bu itemin Factory New'i yok abi.
Abi ne?
Bu itemin Factory New'i yok. Adaşımışı var 7000 lira.
Of.
Of.
Oğlum bu daha güzel ha diğerinden.
Ben valla 2000 liralık falan zannetmiştim ya. Bak zıbap.
<chuckles>
Dikenli mi kendi brocum, baksana.
Kardeşler.
Süper item yani.
Press F to respect. Press F to respect. Oh.
Of.
7000 TL'ymiş. Dex'ına video çıktı. YouTube'dan bizi izleyenlere selam olsun. Like atın videosuna, çocuğun o kadar uğraşıyor.
Çok iyi, çok.
Abi zınk diye çıktı ya. Eğer bunun arkasına bir tane daha çakar mıyım lan?
Peş peşe iki eldiven. Uf. Nasıl dünya tarihine geçeriz belli değil. Ben sana öyle söyleyeyim.
Kanka bak tırnaklar mırnaklar pis. O eski günler yani.
Motorcu motorcu.
Motorcu eldiveni baba 7000 liraymış.
Oğlum 7.000 lira lan.
Kanka hemen AT için bunu değiştiriyorum.
Koy lan bir tane daha. Gelir mi gelir.
Koyuyoruz beyler, hazır mısınız? Arda arda gelirse ne olur?
Ya o boktan anahtardan bir sürü aldıktan sonra nasıl açtın ya?
Bir tane daha video çekerim. Abi uf. Çok iyi değil mi? Çok iyi değil mi?
Çok iyi eldiven bu arada abi. Hayırlı olsun.
Ha.
Abi zınk diye geldi ya. Var mı o klipler falan o anlar?
Kanka böyle işte bir anda geliyor.
Kanka yani inanılmaz bir şey ya.
Bir şey söyleyeyim, cool da karşıladın ha. Nova'yı
Yok
Evet biraz.
yükseldi öteki şeyle.
yok, öyle bir şey yok. Baya mavi gelecek artık.
Kanka tabii ki gelemez amına koyayım. Ha, 7000 lira geldi az önce.
Gevşek çene. Alp mi lan bu eldiven?
Gevşek çenem, ayıp ettin ama.
<chuckles>
Abi bilmiyorum, çok keyiflendim beyler ben ya şu an.
Oğlum çok iyi lan.
Yani şuna bir yakayım bir tane. Nasılsınız? Cümle gününüz güzel geçiyordur umarım.
<laughs>
<laughs> Çok iyi be.
1100 bit gelmiş Haşhaş Yener'den. <laughs> Eyvallah brom. Bu da benden olsun demiş. Çok sağ ol. Bu Valve'da Gabe Newell'da 7000 TL verdi. Ona da çok teşekkürler. Gabe Newell duası yapayım hemen. Amen o amin.
<chuckles>
Çok tatlı değil mi Diren ya?
Siktir ya.
Kanka yani bilmiyorum ya.
Oğlum çok iyi ya.
Abi bir şey diyeceğim.
Bu anlar mesela YouTube'a video koyduğuma pişman oldum.
Her yayında çıkarıyorum.
Bunu da eklerdik içine. Video yüklemeden önce yani kanka.
<laughs> FBB anında ışınlan chat'e vay be yazıyor.
Onu bilemiyorsun ya ama işte.
Kanka zınk diye geldi ya. Yani hala inanıyorum biliyor musun bir tane daha geleceğine. Orada gözüm.
Kanka o gelme görüntüsü yakın olunca hafızada bir daha olacakmış gibi oluyor.
Nasıl oluyor biliyor musun? Kamerada bile rengim değişiyor çünkü sapsarı geliyor ya oradan.
Evet.
Aydınlanmadan dolayı yüzümün rengi değişiyor zaten otomatik.
Bir oradan flare geliyor surata.
Yani hiç tepki vermesen bile yüzüm değişiyor. Öyle bir şey.
<laughs>
Vay be. Bu yeni şeyden çıktı değil mi Diren? Yeni seriden. Kırık diş operasyonundan.
Evet abi, evet, evet.
Evet abi.
Factory daha çıkmamış bile piyasaya abi, o derece yani.
O yüzden bu kadar pahalı.
Faktör nevi yok ha.
<clears throat> Yok abi.
Evet.
Oğlum Valve'ın bütün kasalarını ben açıyorum galiba.
Harbi çok açıyoruz ama ya.
500 bit haşhaş Yener'den. Vallahi o içimden geldi. Bu da sözümdü. Eyvallah. Eldiven çıkarsa diye söz vermişti adam, 1500 bit attı beyler. <laughs> Çınar, yayıncı Çınar hoş geldin. 5. ayımız kutlu olsun kral. Birlikte nice senelere diyor. Valorant döneminden silah arkadaşımız. Rıdvan Çolak 6. ay. Vallahi bu konuyla ilgili yorumunuzu alabilir miyim arkadaşlar? Yani. Bak 16-14 kaybedersin maçı. Her şey bitti zannedersin.
Tek soru şu abi, böyle bir şey olabilir mi?
Mutsuzsundur.
<laughs> Olamaz.
7000 liraymış ya, evet.
Reis yaktı keyif sigarasını da anasını satayım. Çıkardın eldiveni, yakarsın tabii.
Bak şimdi kaç vuruyorum, nasıl tekrar atıyorum.
<chuckles>
Bir şey diyeceğim, üstümü değiştireyim. Başka videoya koyarlarsa bizi. Dex'ler farklı çıkalım. Kazak çok terletti beni beyler.
Abi başka gün çıkardın zannederler ama.
Kendime çark çeviriyorum ama anlamsız oluyor ya. En son bir izleyicilere çevireceğiz zaten.